on beş Temmuz'da askerler köprüye ulaşmadan önce sivil vatandaşlar kalkışmayı önlemek için köprüye geldi. Yüzden fazla vatandaş saat yirmi ikiden önce köprüye ulaştığını beyan etti. Askerin köprüyü kapattığı saat ise yirmi iki on. Televizyonlarda köprünün kapandığı saat yirmi iki otuzda söylendi.
Boğaziçi Köprüsü trafiğe kapatılmış.
Siviller askerden önce nasıl haber alıp köprüye ulaştı?
Ben de geçiyorum. Ben de geçiyorum.
elli sivil vatandaş kalkışmadan yirmi bir, yirmi bir otuz arası haberim oldu diyor. İlk askeri aracın çıkış saati ise yirmi bir yirmi üç. Bu kadar çok sayıda sivil vatandaş bu olaydan askerden önce nasıl haberdar oldu? Bunun kalkışma olduğunu nereden bildi? Cumhurbaşkanı, halkı saat çift sıfır otuz yedide sokağa çağırmadan önce yüzlerce kişiyi kimler bu kargaşa ortamına yönlendirdi? on beş Temmuz'da aynı merkezden çıkan talimatlar ile önce sivil vatandaşlar, sonra da askerler köprüye yönlendirildi, karşı karşıya getirildi ve akıl almaz bir caniliğe sebep olundu. Hiçbir asker kışlasından çıkmamışken sivil vatandaşlara köprüye gitmesini kim söyledi? Nereden haber aldı?
Toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar.
Bu bir kalkışma mıydı? Yoksa kışkırtma mı?